3. Selam arkadaşlar. Survival bölüm 3'teyiz. Hoş geldiniz. Yanımda Tuncay var.
Selam arkadaşlar. Oğuzhan dediğimiz gibi hala dönmedi. Pazartesi günü dönecek. Bugün zaten günlerden şey neydi Çağlar ya? Bilmiyorum.
Bugün cuma.
Aynen, biz de okula gideceğiz hem de.
Okulların tatilinde dedim bir çekelik video dedik. Ondan sonra okula gideriz dedik. Arkadaşlar.
Çağlar bir dakika dur.
Hadi madene inelim.
Hadi. Bu bölüm maden geçecek.
Aynen aynen. 10 dakika çekeceğiz yine. Ha, YouTube'a atmışızdır arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şeyleri. Bölüm 1'i. Bölüm 2'yi de şimdi atıyor.
Çağ madeni açsana.
Ha tamam.
Yoksa bildiğin maden var mı?
Gel benden. Aa bak şurası.
Neresi?
Yok abi burası değil.
Dur, girelim oğlum. Küçük maden mi gösteriyorsun oğlum bize?
İşte arkadaşlar kusura bakmayın. Ulan dün değil evvelsi gün lava düşmüştüm.
Ha?
Dün evvelsi gün değil lava düşmüştüm, ölmüştüm. Ama iyi ki video çekmemişim. Sen şey arasana.
Gel maden.
Maden kazalım ya.
Hayır ya, kazmayalım. Hayır, arayalım, ben maden kazamam.
Tamam o zaman. Hemen arıyoruz. Arkadaşlar Oğuzhan pazartesi günü gelecek kesinlikle. Ama bir dahaki bölüme şeyden girecek. Kendi evinden. Ay.
Aha, bonus chest'i buldum.
Oo. Demek ki almamışız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen şu inekleri kesiyorum ben. Yemeğimiz azaldı ya. Şunu da tövbe tövbe. Arkadaşlar bir de bunu da diyeyim. Unturned oynayalım diye bir şey geldi. Hem Tuncay da diyor Unturned mi ne çekelim dedi. Galiba 25. bölümden sonra Unturned çekeceğiz. 25. bölümden sonra Unturned çekeceğiz.
Ben
Aa kömür.
Aha, Allah Allah.
İki tane çıktı ama bir şey olmaz.
Çağ maden bul.
Tamam buluyoruz. Aa buldum galiba, bir dakika.
Öküz, onu bizim eve atacağız.
Sorun olmaz mı?
Yumurtaları topla.
Tamam. Aa buldum galiba lan.
Maden buldu, tamam. Bekle, geliyorum, bekle. Neredesin? Dur hemen TP atayım.
İnşallah kömür uzaktır. Ha. Oğlum ne oldu lan?
Teyp attım. Sen nereden gittin buradan mı?
Evet.
İki tane yol var. Ben de diğer yol. Benim meşalem yok. Meşale versene bana.
Ha hemen tamam. Arkadaşlar bölüm böyle geçecek. Bu sefer şeyde
Madende.
madende olacak 10 dakika. Bir dahaki sefer de madende olabilir. Hemen madende başlarız 4. bölümü. Bu 3. bölüm. Bir arkadaşımız dediler ki Wolfteam'da Türkiye'de video çekin dediler. Biz yok dedik. Kusura bakmayın. Wolfteam'da çekmeyeceğiz.
Atsana meşale. Hadi be Çağlar.
Attım ya oğlum. Aa burası son bulunuyor. Evin arkasına çıktı.
Hani. Öküz diğer yere git.
Tamam. Demir çıkmadı bu sefer. Bir sıra.
Kömüre ihtiyacımız var mı?
Var var tabii al.
Var, gel burada kömür dolu gel.
Tamam.
Geç sonra. Bitti yol. İn aşağı. Gördüğünüz gibi yine biz madendeyiz. Şimdi yani biz hem internet Hunger Games falan çekeceğiz. Belki bilgisayarlarda sıkıntı olabilir. Zaten benim bilgisayarım çökmek üzere. Çağ akşam oluyor, gel yatalım. Ya da madeni arayalım mı?
Yok. Hemen yatalım, ondan sonra maden arayalım. Bence.
Aha çok güzel maden buldum.
Nerede?
Gel gel, dur ben aşağı ineyim.
Işınlanayım mı sana?
Işınlama dur. Gel Çağlar.
Işınlanıyorum.
Işınlan çabuk gel. Öldürecek Çağ, vuruyor birisi. Oha oha.
Işınlandım. Vallahi ışınlandım. Arkadaşlar.
En alt kata inmiyor burası son.
Aa demir.
Oo al o demirleri. Kazma yap, pişir direkt burada.
Zaten burada pişireceğim.
Aa demir.
Yine topla topla topla. Lan oğlum bir tane demir aldın lan.
Çağ çık toplayayım bir zahmet.
Oo ne buldum?
Ne? Oy. Helal olsun.
Arkadaşlar bizim balımız var. Vallahi balımız var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Bal demişler, başka bir şey dememişler.
Sen oralara bak, ben buralara bakayım. Burada da maden var.
Oo ne buldum, spamlanan şey.
Çağlar da dur, ben de burada şey buldum. Zombi buldum. Bana hediye zombi.
Oo örümceklere bak be.
Chest yok mu oğlum?
Bilmiyorum ki, bakayım şimdi. Ses yok.
Chest yok.
Nasıl olur lan burası?
Demir buldum.
Demir mi? Al al al. Ben burada hemen pişireceğim neredeyse. Hemen şuraya koyalım.
İyi ki inmişiz lan bu madene.
Evet ya, 7 dakika oldu ama galiba burada bitireceğiz.
Diğer bölümü de madene geçiririz. O zaman 20 dakika maden olur. Çağ gel benim yanıma, burada kömür var.
Burada da var. Sen al o kömürleri. Yemek ya ha. Kanının inmesin mi? Hemen şuradan gideyim.
Kömürleri ben alayım mı?
Al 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 al. Hem şeyin de çoğalır.
Odun var mı sende?
Odun. Odun var. Her şeyi almışım yanıma. Dur bakayım. Her şey tam neredeyse. Ay la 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 la.
Sen bana kömür meşale yaparız.
Tamam. Işınlan ışınlan.
Dur oğlum, kömürleri kazıyorum.
Bir şey bulamadım mı hemen yanıma ışınlan, çünkü burada çok şeyler var.
Asıl burada var oğlum.
Bir de burası çok karanlık nedense ya. Hemen şuraya bir ışık koyalım. Aa kazmam bitti lan. Hemen şuradan mı gitsek? Uf, ben bir şey buldum ya. Burası soğukmuş. Oh. Ha.
Birazcık karanlık olabilir.
Çağ herhalde bilmiyorum ki kaçıncı kattayız.
Ben de bilmiyorum valla. Nereden bakayım?
Sus oğlum ya.
Evet arkadaşlar. Oha demir. Biz buradan nasıl çıkacağız oğlum hiç? Aa 9 dakika olmuş. Hemen yanıma ışınlansana. Ha. Arkadaşlar bu bölüm böyleydi. Bitti daha doğrusu.
İkinci bölümde şey çekeceğiz.
Yine maden.
Yine maden.
Arkadaşlar bu bölüm böyle. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere, iyi günler.